Hakkari'den gelen haber gazileri de sokağa döktü. Terör zirvesi sürerken bir grup gazi Başbakanlığın önünde eylem yaptı. Yetkili bir isimle görüşmek istiyorlardı. Hiç beklemedikleri bir şey oldu. Korumaların sert müdahalesiyle karşılaştılar.
Korumalar duymadı ama onlar da yılmadı. Onlar Güneydoğu gazileri. Gaziler Hakkari'den gelen haber üzerine Başbakanlığa doğru yola çıktı. Şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganıyla inledi Başbakanlığın önü. Başbakan ya da bir temsilciyle görüşmek istiyorlardı. Olmadı. Erdoğan kurmaylarıyla güvenlik zirvesi yapıyordu. Korumalar gazilerin önüne duvar ördü. Bazı korumalar müdahalenin dozunu kaçırdı. Bir gazi yerlerde sürüklendi. Sert müdahale gazilerin öfkesini daha da arttırdı. Oturma eylemine başladılar.
Kimse protesto etmiyoruz. Görüşmek istiyoruz ya.
Eylem işe yaradı. Başbakan'a değil ama yardımcısına ulaştılar. Güvenlik zirvesinin ardından Beşir Atalay gazileri içeri çağırdı. Taleplerini dinledi.